Selamun aleyküm. Dostlar, ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin e, bize yardımcı olacak olan tüfeğimiz Vursan doksan iki A. Daha önce bununla bir birkaç test videosu yapmıştık. Gramaj ve işte tek kurşun atışı. Şimdi bununla ilgili bir yorum almıştım bir e, takipçimden. O yorum üzerine arkadaşlar bu tüfekle e, şok denemesi yapacağız. Yani e, mobil şokların etkisini ölçeceğiz. E, tüfeğimin namlusunda şu an takılı olan şok bir numara. Aparatımda da üç ve beş numara şok var. Yani biliyorsunuz beş numara şoku genelde e, taktığınız zaman tek kurşun atıyorsunuz. Ben bir numara şokla elli metrede e, otuz beşe elli bir kağıt hedefim var. Onun tam orta noktasını düşünün bir kuş gibi, yani örnek bir kuş olarak temsil edersek kırmızı boyadım. Bir beş metre yan tarafına da bir beş litrelik su şaşalım var. Bunlara e, elimde dokuz numara bıldırcın saçmam var. yirmi beş gram. Birer atış yapacağım. Bir numara şokla. Bakalım e, sonra aynı işlemi üç ve beş numara şokla da yapacağım. Bakalım hangi şokumuzda grupman daha iyi. Yani daha doğrusu e, şoklarımız ne kadar çok saçmayı bir araya topluyor. Amacım onu öğrenmek. Bununla ilgili bir sürü test videosu yapılmıştır illaki ama hani biz bir takipçimizin isteği üzerine Vursan doksan iki A'da bu işlemi yapmak istiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Önce tüfeğimizi dolduralım. Evet, iki adet saçma koydum. Bu arada arkadaşlar kulaklığımı ben takayım. Can güvenliği önemli. Sağlık biliyorsunuz. İlk olarak arkadaşlar kağıt hedefimi atacağım. Yakın kameram da var. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, onu yakından göstermek istiyorum. Evet dostlar, gördünüz mü şaşalımızdan sular akıyor. Hatta şöyle yanına gideyim. Hedefimiz elli metre demiştik. Arkadaşlar kaç tane isabet etmiş saçma. Şöyle yan çevireyim. Bakın şöyle şu şekilde. Bir on beş tane falan var. bir, iki, üç, dört, beş. üç, yani on ile on beş arası takribi. Şöyle yanlarda da var. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde.
Evet dostlar. Takribi yani yirmi yirmi beş civarı bir şey isabet etmiş buna da. Aynı şekilde gördüğünüz gibi otuz beşe, yani otuz beş de değil hatta. Yani otuz beşe yirmi beşmiş karton. Ben otuz beşe elli demiştim, yanlış söylemişim. otuz beşe yirmi beş bir kağıdı hedefimizde bu şekilde. Ben merkez noktayı buraya nişan almıştım. Gördüğünüz gibi de grupman bu. Bir numaralı şokla. Şimdi sıra üç numaralı şoka geldi. Onun için de burada ara vereceğim. Yani bu arada da şöyle hedefimi göstereyim arkadaşlar. Bakın yani bayağı bir uzaktan atıyoruz. elli metre. Bilginiz olsun. Bu arabanın dibinden atıyorum. Burada ara veriyorum. Evet dostlar. Bu arada bir numara şokumuzla attık. Şimdi sıra geldi üç numara şoka. Evet, üç çentikli bu üç numara şokumuz. Bu arada tüfeğimiz boş. Biliyorsunuz tedbir her zaman önemli. Bunu bir numara yerine koyuyorum. Ve üç numarayla devam ediyorum arkadaşlar. Ha, bu arada bilginiz olsun. Şokları böyle anahtarı var. Anahtarıyla böyle Allah ne verirse sonuna kadar sıkmayın. Sonra sıkışabilir tüfeğin içinde. Bilginiz olsun. Bunu da dipnot olarak ileteyim. Şu şekilde iki tane tekrar bıldırcın saçmam var. dokuz numara yirmi beş gram. İki tane koyduk. Hedef elli metre. Ve üç numara şokla atıyorum arkadaşlar. bir ile atmıştık. Evet. Mühimmata vurdu, patlamadı. Tekrar deneyeceğim. Evet, bu sefer patladı. Evet arkadaşlar. Gidip buna da bakalım. Ne oldu? Evet dostlar. üç numara şokumuzla deniyoruz. Bakın diğerinde on beş tane falandı. Bunda yaklaşık iki, dört, altı, dokuz tane var. Benim saydığım şu şekilde. Şöyle. Şöyle dokuz, dokuz, on tane var. Diğerinde on beş tane vardı.
Evet dostlar. Diğerine göre bu biraz daha az. Diğeri yirmi tane falandı. Belki daha fazlaydı. Bakın bunda iki, dört, sekiz, on iki, on beş falan aşağı yukarı. on beş on altı. Diğeri, yani diğeri yirmi beş civarıydı. Bu da on beş on altı civarı. Yani üç numara şokla bir numara şokun arasında nereden baksanız on tane saçma farkı var. Diğerinde de keza ona göre. O da on beşe on bu. Burada ara verip evet dostlar. Tekrar deneyelim. Tüfeğimiz boş. Tüfeğimizin ucundan üç numara şoku söktüm. Bakın elimle söküyorum arkadaşlar. Tekrar detay olarak anlatayım bunu size. Çünkü neden? Ee, şöyle bir durum var. Arkadaşlar e, biz şokları takarken mümkün olduğunca söylüyorum şey yapmıyoruz. Ne derler ona? Yani şoku sonuna kadar sıkmıyoruz. Çünkü daha sonraki süreçte bu şoklar e, namlu ısınma ve soğuma işlemi yaptığı için hani atışlardan sonra genleşme yapıp namluya zarar verebilir diye biliyorum. Ama şu an benim elimdeki şok tam yuvaya böyle hani bazı şokların işte dişlerinden midir nedir? Şey e, nasıl anlatayım? Elle takılmıyor. Diğerleri takılıyordu. Evet bakın sıkmadım. Sadece, sadece yerine oturttum bıraktım. Çünkü kural bu. Ustalar da aynısını söylüyor. Tüfekçiler. Diyor ki kesinlikle şoku diyor sıkmayın. Tamamen. Şimdi arkadaşlar beş numara şokumu da taktım. Tekraren söylüyorum. dokuz numara bıldırcın mühimmatımız var. yirmi beş gram. Mesafemiz elli metre. Bakalım bu nasıl bir etki yapacak. Tabii biz bu arada ağzını almadı. Şimdi oldu. Tekraren atıyorum. beş numara şok. Arkadaşlar aynı mühimmatı tekrar koydum. Vuruyor ama patlamıyor. Tekrar deneyeceğim. Evet bu sefer patladı. Tüfeğimiz boş. Gidip bakalım arkadaşlar ne olmuş.
Evet arkadaşlar. Bakın beş numara şokta neredeyse kaç tane isabet etmiş? üç tane. Yani şokun farkını görüyorsunuz. Bakın üç tane. Aynı noktaya attım. Bak. üç tane. bir, iki, üç. Şöyle bakalım, yok abi. Yok. Başka yok. Sadece üç tane isabet etmiş. Evet arkadaşlar. beş numara şok da aynı. Yani bu neredeyse şöyle söyleyeyim. Ben kırmızı noktaya nişan aldım. Merkezi burası. Kırmızı noktada bir tane bile yok. beş numara şokta. Evet dostlar. Bu şok testimiz de bitmiştir. Gördüğünüz gibi yani şöyle söyleyeyim. Kağıt hedefte tam olmasa da istediğimi alamasam da beş litrelik şaşallarda istediğim sonucu aldım. Çünkü bir numara şokla aşağı yukarı yirmiye yakın saçma isabet etti. Yani yirmi yirmi beş arası. iki numara şokla şey pardon bir numara şokla yirmi civarı saçma isabet etti. üç numara şokla on beş civarı saçma isabet etti. beş numara şokla sadece üç tane isabet etti. Yani şu demek oluyor ki arkadaşlar, e, şoklar gerçekten etkili. Yani işe de yarıyor. Çünkü hedef elli metre. Şöyle düşünün, elli metrede şoksuz bir tüfekle bir bıldırcına ateş ettiğiniz zaman eğer bıldırcın yürüyüp gittiyse sakın üzülmeyin. Sizle alakası yok, onun tüfekle alakası var. Çünkü saçma dağıldığı için vurmama ihtimali var. Ee, ona binaen söyleyecek çok da bir şey yok. Tüfeğimizin namlusu yetmiş bir santim. Az da değil. Evet arkadaşlar, Vursan doksan iki A tüfeğimizde şöyle de şoku da göstereyim. Şokla e, saçma dağılım testimiz bitmiştir. yirmi beş gram dokuz numara bıldırcın saçması kullandık. Sonuçları da söyledik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarla e, içerik önerilerinizi bekliyorum dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.